Vay Berk, nerelerdesin? <laughs> Günaydın. Günaydın, günaydın Berk, günaydın. Teşekkür ederim. Nasıl geçiyor gününüz? Aleykümselam genç tasarımcı. Ne tasarlıyor acaba bu genç tasarımcı? Aslında hiç iştahım yok ama yemek zorundayım. Rüzgara bak. Gidemedik ki yazlığa, güzel geçiyor. Niye gidemedin? Hmm. Alacaksın yanına. Şıkır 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 şıkır. Ben de ufak. Ben de tek gitmem. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Genç tasarımcı niye ki ne? Arkadaşlar beğeni görelim. Beğeni görmeyince sinir oluyorum. Kafaya bak. Kafam sana girsin Mehmet Avcıoğlu. Hoş geldin yavrum. Nasılsın, iyi misin? Bundan sonra tolerans yok. Sıfır tolerans.
İki tane beğeni. Buraya geyiğe geliyorsunuz. Evet. Gizli mod olacağım ablacığım. Geliyorum. Neden? Gizli mod ne demek ki? Zeynep uçurdu. Benim dünyam. Ne yaptı ki benim dünyam? Ben göremiyorum. Aleykümselam efendim. Yedi hıyar mı yiyorsun? Evet. Evde olsa yemezsiniz değil mi hıyar ağaları? Ananız kahvaltı hazırlasa ay yemeyeceğim dışarıda yapacağım. Dersiniz. Ay hava da çok sıcak. Midesi bulana hemen hap verin arkadaşlar. Midesi bulanıyormuş. Hamile olabilir. Aman dikkat edin. Korunmaya çalışın çocuklar. İlçe. Reşadiye'nin Yağsıyan ilçesi. Evet, tövbe kapısı açılmıştır. Tövbe edin lütfen. Ay çok tuzlu olmuş bu ya. <laughs> Abla bekarım, tanıdık var mı bekar kız? Var. Kaç yaşında istersiniz <laughs> dermiş. Erkeklere mutluluk vermiyoruz. Sevgilim kızıyor. Sevgilim erkek istemiyor. İsminizi karı yaparsanız, ay pardon bayan ismi olursa olursun.
Vay, yirmi yirmi beş lazım. Elimizde yirmilik kalmadı abi. elli üç var, olur mu? Ramyon veremem çünkü sevgilim kızıyor. Hatta bir tane çocuk vardı, onu da çıkardım. Çok yakışıklıydı ya. Niye çıkardım ki o çocuğu? Çocuk çok yakışıklıydı. Yok kız, hiç kimse yemez beni, merak etme. Beni bulamazlar ki. Cafer, kendi emeklerinle bul kızı. Buradan kız sana mal çıkmaz. Evet, kimler tatile çıkacak anlatın bakayım. Tatile nereye gideceksiniz anlatın. Oo, beni de götür kız Fethiye'ye. Hiç Fethiye'ye gitmedim. Tuğrul hoş geldin. Tuğrul. Öbür tarafa demiş biri. <laughs> Beni alıp götürecek biri var mı?
<laughs> Beni alıp götürebilecek bir şey var mı? Biri. Kikon var mı? Ruj galiba. Yok. Önemli bir şey mi Kiko? Furkancığım. Furkan deyince Furkan'ın bir yerlerine bir şey mi oluyor? Hakikaten Kikonuz olmazsa ölüyor musunuz? Bakıyor selam arkadaşlar. Teşekkür ederiz. <laughs> E burada Kiko reklamı mı yapıyorsun? Mesela bak benim Kikom yok. Ama dudaklarım güzel. Kikosuz da şey yapabiliriz. Zeytin. Ha zeytin aşağı attım. Ama kimsenin kafasına düşmedi. Kiko olmadan da gezebilirim yani. Sen yanlışlıkla çıkmadın, ben çıkardım güzelim. Benim videolarımı beğenmezseniz, izlenmeler yükselmezse kusura bakmayın, kimse mut mut değil. Aleykümselam. Adam emir kipi gibi. Tamam iyi yapmışsın. Adam böyle yapıyor. Yayın aç. Yayın aç, yayın aç, yayın aç, yayın aç. Böylesi insanlarla arkadaşlık etmeyin. Sana emir kipiyle geliyorsa kesinlikle arkadaşlık etmesin. Size emreden bir şey varsa arkadaş olmayın arkadaşlar. Nezaket her zaman iyidir. Vallahi iyi, burası serin, üşüyorum bile. Nezaket önemli. Ama damarına da basarlarsa ondan sonra film orada kopar. Ona izin verme Eslam. Ona izin verme. Bu hayatımızın her yerinde var yani.
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar şuna bak. Karbonatla çamaşır yıkadım. Şurada bir leke oluştu. Niye acaba? Bembeyaz oluyor karbonatla yıkayınca. Ama e, kıllar var yani yastığın üstünde. Yani ölsek suçlu hemen bulunacak. D N A'dan. Evet canım, kahvaltı yapıyorum. Ama canım istemiyor o kadar çok. Yumurta bitti de. Yumurtayı çok seviyorum ama. Sivas'a doğru salatalık atamam. Bitti. Ayrıca Sivas'a kıyamam. Aşağı çekirdek atmak çok hoşuma gidiyor. O tık sesini duyuyorum ya, tık. Hayır, rengini korumuyor. Mesela sabun koymayacağım. Sadece karbonat ama İngiliz karbonatı. Çok beyazlatıyor biliyorum da. Şuradaki leke ne onu çözemedim. Bak şurada leke var bak. Bak sarı leke gördün mü? O ne lekesi olabilir acaba? Onun arkasında da var öyle bir leke. Acaba ne lekesi? Acaba ne lekesi?
O sarı leke ne lekesi? Kirini falan atıyor, beyazlatıyor beyaz sabunla. Hayır canım, e, yastıkta çayın ne işi var? Bir şey lekesi ama o ne? Yani acaba ne? Hı, hı, hı. Tamam, çok. Onunla mı alakalı acaba? Tık sesi gelmedi. Kız yok, benim lekeyle işim yok. Ter koklamış. Ee, tamam ben şu Resulü de arayayım da. Ölmüş mü kalmış mı bir bakayım. Kesin o da ölmüş olabilir. Arayayım dur. Adam en son boşanacaktı. Abla alemsin. Yok ya. Ya yıkamam. Bir sene götürür bu leke. Ya da yıkarım, belli olmaz. Hiç hoşuma gitmedi. İstanbul. Şu Resulü bir arayayım. Resul Erzurum'da yaşıyor. Erzurum. Onu arayacağım. Yayınlarda uslu durmuyorsun. İstanbul.
Bitti eziyet. Kahvaltı eziyeti. Bayat ekmek, evet. Evet, doğru söylüyor çünkü bayat kızartıp tüketmek istedim. Olmaz. Evet. Setko. Hoş geldin canım. Bunun adı niye Setko abi? Hoş geldin Ecrin. Ecrin mi? Ecrin mi? Seko. Aa, Rize. Git git. Feroş. Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Yusuf. Telefonu aç Yusuf. Arkadaşlar kapatıyor.